Terlik, ayakkabı, sayacılar dediğimiz ve bu ima-, buna yönelik imalatların gerçekleştirildiği bir cadde, Nizip Caddesi. Ya bundan tam beş yıl önce Gaziantep Büyükşehir Belediyesi kentsel dönüşüm alanı ilan etti burayı ve burada faaliyet gösteren esnaflara, esnafa dedi ki size BÜSEN kapsamında yer tahsis ettik. Buradan yerlerinizi alın. Burada inşa edilecek olan yapılarda, nitelikli yapılarda imalatınızı yapın ve Nizip Caddesi'ni boşaltacağız. Burayı turizm alanı olarak inşa edeceğiz dedi. Evet, Gaziantep Nizip Caddesi'ndeki bu binaların çoğu kaçak olarak zamanında inşa edilmiş. Binaların çoğu ruhsatsız. İş yerlerinden bazıları ruhsatsız. Ve bu iş yerlerinde şu anda bu imalat yapan, güya kentin ekonomisine katkı sunuyoruz denilen, biz işte fuara katılıyoruz diyorlar oradaki esnafın birçoğu. Doğru. Bir imalat var. Fuarlara da katılıyorlar. Evet, buradan evlerine ekmek götürüyorlar. Burada e, insanları istihdam ediyorlar ve şehrin ekonomisine, istihdamına katkı sağlıyorlar. Bunlar doğru. Ama bunun dışında bakın, Suriyeli, sosyal güvencesi olmadan çalışan çok sayıda insan var.